What we've discovered here is astonishing. These starships, they didn't crash, they materialized inside of solid rock. Data suggests an artificial quantum waveform intercepted these ships during interstellar transit and reassembled them here, underground. Quantum signature from these ships to the primary anomaly. I believe it's the source of the waveform and responsible for the starship wrecks scattered throughout the Great Banded Desert. Its power is beyond anything we even thought possible. We must reach the primary anomaly and unearth its secrets. Our passage through the Garaki Highlands will be through the Whispering Gallery, a narrow canyon located here. The Sakala will meet us at the mouth of the canyon, and together we will punch through to the Dreamlands on the other side. under fire. Requesting support. Gençler hoş geldiniz. Şimdi Sakala'nın yardıma ihtiyacı varmış. Kendisi burada duruyor. Bir şekilde oraya gideceğiz. Nasıl gidelim? Şunlar nedir abi? Armor Assault'ları alıp şuraya göndersek. Evet. Captain, the Captain, pummeling the Sakala with long range missile barrages. Upgrade the Capici's cruise missile silos now. Allied carrier taking hostile fire. Copy, on our way. Shimdi. Reading. Hostile strike craft down. Shutara Birkach. Be advised. Allied carrier. Strike fighter coordinates dialed in. Green line confirmed. Engines hot. Surely, be shade, Denija. Ee, bu arada bir öncü birlik gönderiyorum. Bakalım ne olacak? Ee, grup sıfırı ayırdım. Geri kalan tüm birlikleri. Tamam ready. Strike craft destroyed. Alert. Friendly taking hostile fire. Bir uçağımız düştü sanırım. Oh. Contact. Enemy armor. Bearing designated. Complete the copy. Hostile armor eliminated. Bomber to launch deck. Bomber online. Ready for launch. Be advised. Allied craft destroyed. Şunları da açacağız. Çünkü açmamızı istedi. Hatta iki tane de şunlardan üretelim. Birliklerimizi olabildiğince ileri saflara taşıyalım. Şunlar da gitsin. Kazma kürekişleriyle uğraşsın. Bir railgun varmış. Railgun'u da öne çıkartalım. Peki. Şimdi grup bir We will clustered forces and static defenses at extreme range. are smashing the armored plating. scan We must push the Gaussian forces away from our Sedim allies. Attention. advised. down. Sequence Target locked. Fire. strike down. Bize yeni bir silah verdi ve bu silahı kullanıyorum. Ne olacağını göreceğiz. Wow. Wow. <laughs> Peki biz olayımıza odaklanalım. Biz olayımıza odaklanalım gençler birlikler ileriye gitsin. Ee, bunu kapisiyi sanırım şöyle bir şey yapacağız bilemedim. Tüm birimleri seçip ileriye taşıyalım. Rachel, Rachel gelsin ve şurayı patlatmayı denesin. Armored vehicle lost.

Çok iyi. Yalnız um, uçaklarımız hasar görüyor. Evet, iniş yapsın. Rachel, hadi başla lütfen. Reporting. Şuraya doğru ilerleyin. Bir taraftan kazma körek işlerini yaparken bir taraftan da ilerlemeyi deneyeceğiz. Ee, buradaki durum hiç fena değil. Yani küçük bir birliğimiz var ama bu birlik... Evet o birlik orada dağıldı gitti gençler. Ee, roket saldırısı henüz daha gelmedi. Oo. Oh çok kötü durumdalar. Kesinlikle çok kötü durumdalar. Rachel sen burayı nasıl oldu da patlatamadın? Peki birlikleri ilerlesin.

Şunu da açıyoruz. Çok iyi. Ancak bu şekilde onlara yardımcı olabilirim. Başka bir yöntem yok gibi görünüyor gençler. İlerleyin. Roger that, Sakala. Şöyle bir şey yapalım. Eee küçük. Hayır. Karşı tarafa 5 tane railgun göndereceğim gençler. Hostile interceptor

Eliminated. Be advised, the terrain in this canyon will prove challenging for short-range units. Attention. We can use the terrain to our advantage by utilizing artillery cruisers. Advance to Mark C. Upgrade fabrication facilities to begin producing artillery cruisers. Production crew Tamam, açalım. Alert. Hostile bomber sighted. Real gun Enemy contact on the board. Evet, hiçbir şeye nefes aldırmıyoruz. Şu iki railgun'ı ayırıyorum. Hatta şunu ve şunu da ayırıyorum. Geri kalanlarını biraz ileriye taşıyalım. Şunu da taşıyalım. Rachel gel ve şurayı bir patlat. Şurası artık kendi kendini tutar diye düşünüyorum gençler. Biraz toparlamış görünüyor. Peki. Hemen üret diyor. Nerede? Burada değil. Burada değil. Üç tane öğretelim. bence onlar kendi kendilerini idare eder. Biz kendi birliklerimizi başka bir yere göndermeyelim. Saldırın. Şunlar mı? Hayır. Oh. bayağı bir saniye. Bunları sevdim. Bunlar bunlar büyük gemiler. Onları biraz sağdan soldan ilerletelim. Menzilleri ne kadar? Yani çok. Evet şuraya kadar bombalayabiliyorlar. Bir göndersin bakalım gençler. Get us moving. Give us a target. Set new heading. One. An RU site has been depleted. We've got hostile on sensors. Confirm visual. Enemy real gun firing on friendlies. Alert. LAB down. Rachel is taking fire. Respond. Incoming Galcian strike fighters detected. Deploy AA units immediately. the map. Enemy armor disabled. Bye.

Tüm uçaklar geri insin. Şunu da hemen şey yapalım. Bu arada e, şunlardan bir tane daha hatta iki tane daha üreteceğim. Çünkü oldukça işimize yarayabilirler. Research <laughs> Şunlar işlerini bitirmiş, gelsinler ve şurayı kazmaya devam etsinler. Evet, bu tarafta da herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Bölgeyi kontrol altına aldılar. Geri kalan tüm birlikler şöyle ilerlesin

Carrier warning. Heat levels are spiking. Reroute power to avoid contact. Weapon systems online. Hostile light attack vehicle. Visually authenticated. Be advised. System heat levels are stabilizing. Warning. System is overheating. Feed power into main core. Be advised. System heat levels are stabilizing. Identify hot valley. Channel 4 authenticate. Move order confirmed. Salvage your copies. Peki. Herkes geldi muhtemelen biraz ön saflara. Bunlar evet bölgeyi çok iyi tutacaklar. Bu arada grup 8'i de Evet. <laughs> Tam düşündüğüm gibi ya. Onları yüksek konuma koymak gerçekten işe yaradı. Hiçbir şeyi sektirtmiyorlar. Peki Rachel nerede? Rachel gel lütfen. Gel de sen kendi görevini yap. Tepeyi tutmaya devam edelim. güzel. Vurabilirsek şunu bir vuralım gençler. Şunu da açıyorum. Oh. <laughs> tamam Rachel. Rachel neredesin Rachel? biraz. E Rachel'ı şöyle alalım. Kesinlikle hiçbir şeyi Evet, kesinlikle hiçbir şeyi es geçmiyoruz. Biraz ileriye gidin. Kapısı da şuraya gelsin. Şurayı da hızlıca patlatalım. E, seçemedim. Şimdi oldu. Bir artifek var. Artifekti hemen al Rachel. Birimlerimi biraz ileri saflara alayım. Şunu da taşıyalım. Um, birkaç tane uzun menzilli Missile bateri değil Railgun üretelim. 3 tane. İki tane de diğerlerinden ürettim gençler. Ne olur ne olmaz. Herkes buraya. İki kapisi de roket henüz daha açılmadı. Roket açıldığı zaman bir saldırı daha yapacağız. Herkes gelsin. Artık burayı tutmanın zamanı geldi. Kapisi bir şeyler üretmeye devam ediyor. Bombalayabiliyorsak. Şu. Hmm belli bir menzile kadar saldırabiliyoruz. Şu birliği de bilemedim ama orada kalsın. Tamam bir roket saldırısı geliyormuş. Roket bombardımanı, roket yağmuru adına ne derseniz deyin gençler group Enemy contacts on the board. Armor vehicle taking effective fire. Underway. Go for armor. Şimdi şu grup 8'i e, şöyle bir şuraya alalım. Hayır hayır hayır. Herkes değil. Herkes değil. Sadece grup 8'i istiyorum. Geri kalanları da ileriye alacağız. Aynen bunlar şunları da e, biraz aşağılara alıp ilerleyebiliriz sapor kuruları da alalım ve gidelim şimdi Güzel. Şunlar da gelsin bize destek olsun ve hızlıca gidip e, şunu alalım. Çok fazla kaynak toplamakla zaman harcamayacağım gençler. Çünkü yeterince kaynağımızın olduğunu düşünüyorum. Bir an önce bölümü bitirmeye odaklanmayı planlıyorum. E, şurası zaten kazma kürek işlerine devam ediyor. Ağır toplarımız gelsin. Artık bizi bekliyor. Bu arada onu bombalayabilirsek, bir roket daha atalım. Şöyle bir sürpriz de girebilir miyiz? Yani neden olmasın? Herkes yaklaşsın. Tek bir hedefimiz var. Yok edin. Sıkıntı <gülüyor> değil. <gülüyor> Grup 8'e benim hedef göstermem lazım. Otomatik ateş etmiyorlar. Güzel. Birini aldık gençler. Grup 8'i ayır. Şunları da ayır. Geriye kalan birliklerimizi hızlıca toparlamak adına bir şeyler yapalım. Ee, Base Runner istemiyorum. Hayır, yani base runner istemiyoruz. Şuradan Peki. Şu aşamada iyiyiz diye düşünüyorum gençler. Arkadaki kazma işleri devam ediyor. Her şeye hazır olduktan sonra biraz daha ilerleyeceğiz. Rachel'ı biraz geride tutalım çünkü artık pek bir şey kalmamış gibi görünüyor. Peki. bombers will be highly effective at neutralizing clusters reading recommend we target the aa units in their path okay be advised allied craft destroyed yani bence gerek yok ya şimdi sakala e, bir hava bombardıman saldırısı yapmak istiyor onun içinde e, hava savunma sistemini yok etmemizi istedi ama bence gerek yok diye düşünüyorum Biz böyle iyiyiz. Sakalaya çok da ihtiyacımız yok. Ee, o sadece bölgeyi tutsun. Bak şimdi. Ben sana şöyle bir operasyon yapacağım. Tüm herkesi seçiyorum ve saldırıya gönderiyorum. Merkez herkes saldırıya giderken Peki. Sanırım oradan sağ çıkamayacak. uçaklar geri gelsin Personal log, Captain Roman Sejet, Expedition Carrier Capisi. Sidim, a loathsome kith if ever there was one. Arrogant, self-righteous. Mashad, the Sakala captain, seems to have an agenda all of his own. He knows more than he's willing to share, I'm sure of it. Unfortunately, it's a tenet of war that you can't always choose your allies. How true. Truth is, we have no choice but to rely on one another. The Galsian keep throwing wave after wave at us, escalating their attacks, unafraid to sacrifice their forces to hold us at bay. Thankfully, the commanders at Tier have confirmed our resupply. Without it, we will not be able to complete our expedition. Peki gençler, kaynak sorunumuz olmadığı için filomuzu biraz güçlendirdik ve sürekli ileriye giderek bölümü hızlıca geçmeyi başardık. Bir sonraki bölüm tekrardan görüşeceğiz şimdilik. Ościec